Amcaoğlu, sana da böyle bir yanık kokusu geliyor mu?
Sanki.
Ay nasıl olur? Daha yeni koydum ben böreği.
Şaka gülüm şaka. Seni denedim.
Aşk olsun Fırat. Yüreğime iniyordu.
Siz bizle uğraşmaktan bir vaz mı geçseniz artık? Zaten iki ayağımız bir papuçta.
Senin için daha çok mu?
E işte. Cacık yapacaktım ben. Hay Allah, unuttum.
Ben yoğurdu çıkarayım.
Dur Gülcüm, sen dur. Şimdi çorba taşar. Beyefendilerin dillerine düşmeyelim.
Ya söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da artık dayanamayacağım gülüm. O lebeniye çorbasına limon sıktın mı sen?
Yo.
Olmadı ama bak. Lebeniye limonsuz olmaz ki.
Haklı.
Hem naneyi de en son koyacaktın. En başta koydun.
Canım elime o geldi, atıverdim. En son bir daha gezdiririm şöyle.
Ya gülüm olur mu öyle şey? Yemekte her şeyin bir sırası vardır. Baharatı en son koyacaksın. Çocuk bile bilir bunu.
İyi, ben bilmiyormuşum demek ki.
Öğrenmiş oldum işte.
Süzme yoğurt mu?
Yok hayır, Kader ablanın yoğurdu.
Yok olmadı işte. Cacık dediğin süzme yoğurtla yapılır değil mi Fırat?
E tabi amcaoğlu. Böyle bir cimcik de nane ekeceksin üstüne.
Aa, yeter ama.
Ah, yeter ama.
Sizin böyle her şeye karışmanızdan fenalık geldi. Çok iyi biliyorsanız buyurun siz yapın.
Amcaoğlu, bunlar işi bize kitleyecek ha.
Öyle görünüyor.
Hadi sürekli konuşuyorsunuz. Biraz da eliniz işlesin.
Yok canım, o kadar da değil. Biz haddimizi biliriz.
Zaten bizim de işimiz vardı.
Aynen öyle amcaoğlu. Size kolay gelsin.
E hadi.
İşler kolayladı. Hadi sen git elbiseni giy.
Ama
Aması yok. Buralar bende.
peki.
İyi yırttık amcaoğlu ha. Vallahi az kalsın bize kitleyeceklerdi.
Ama biz de tadını kaçırdık, kızlar haklı. Bir şey mi oldu baba?
Yine ne dönüyor bakalım. Anlayalım hele.
Şiyar'ın ailesiyle görüşüldü oğlum.
Kabul etmişler mi suçu?
Hayır. Kimse Karabeyleri karşısına almak istemiyor. Bu yüzden de olayla ilişkilerinin olduğunu kabul etmediler.
Şiyar'ın ailesi değilse o zaman kim? Kim bizimle uğraşıyor?
Nihayet bitti.
Geçmiş olsun. Gel bakalım, dön arkana. Becerikli karım benim. Her şeyi bir çırpıda halletti.
Sen olmasan hepsinin üstesinden gelemezdim ama.
Sen bensiz de her şeyin üstesinden gelirsin.
Ben sensiz hiçbir şey yapmak istemiyorum ki.
Ben de. Her an, her saniye yanımda olmanı istiyorum. Sensiz bir an bile olmasın.
Eyvah. Az kalsın Cevahir Bey'e mail atmayı unutuyordum.
Sen hep böyle yorulmayacaksın değil mi?
Şimdi projenin başları ya. Zamanla hafifler. Bir süre idare edeceksin artık.
Sen hep böyle mutlu ol da ben her şeyi sineye çekerim. Ama işte yorulmana da üzülüyorum. Ne yapayım?
Yorulmuyorum ben. Hem böyle çalıştıkça, bir işe yaradığımı hissettikçe daha da dinçleşiyorum.
Peki. Sen istediğin sürece ben senin hep destekçin olacağım. Bunu aklından çıkarma.
Yemek için hazırlanmam lazım. Peki ne giyeceğim şimdi ben? İşten güçten fırsat bulamadım.
Bekle beni. Bunu giy.
Peki. Sen nasıl istersen.
Al bakalım. Ben de giyineyim.
Aşk dediğin şey bak kasırga ister, fırtına ister. Yani öyle durgun sularda falan aşk olmaz. Gel giti olur, mücadelesi olur. Yaka yaka hissettirir yani kendini.
Yana yana tükenirsin canım anca. Aşk huzurdur huzur. Tükenmek değil yani çoğalmaktır.
Ben üf, neyse ne işte ya. Ya ben de kime ne anlatıyorsam yani vallahi.
Sen aşkı değil meydan muharebesini tarif ediyorsun. Aşkı senden öğreneceksek eyvahlar olsun zaten. Oğlum kendine gel ya. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bu kızı niye bu kadar düşündün ya?
Gül değil bir kere onlar. Sakura çiçeği.
Ne kura ne kura?
Sakura, sakura. Japon kiraz çiçeği.
Ne çikeş ya. Tamam oğlum kendine gel Harun. Tamam bak işine hadi. Hadi.
Affedersin uyandırdım.
Şikayetim yok. Gözlerini görerek uyandım çünkü.
Sen istersen biraz daha dinlen. Bugün çok yoruldun.
Olmaz. O yemeğe mutlaka katılmam lazım. Hazırım herhalde. Hadi çıkalım.
Tamam, çıkalım. Bakma. Ters bir şey mi var?
Cevahir Bey, raporları elden istiyor. Gitmem gerek.
Şart mı şimdi götürmen?
Mecburum gitmeye. Cevahir Bey acil istemiş.
Acilse bırak adamlardan biri götürsün.
Soru sorsalar adamlara cevap verebilecekler mi? Projenin sahibi olarak benim götürmem gerekiyor.
O zaman seni ben götüreceğim, yalnız olmaz.
Olmaz. Fırat'la Gül'e çok ayıp olur. Sen burada kal, ben hemen geleceğim zaten.
Dilan seni bu saatte tek başına göndermem.
Birlikte gidiyoruz dedim.
Ben de buna gerek yok dedim.
Dilan yavaş. Dilan bekle. Dilan acele ediyorsun.